Merhabalar, Doktor Hamit Aydın. Bu videoda size ikinci seans saç ekiminde yapılan hatalardan bahsedeceğim. Türkiye'de ve dünyada genel anlamda saç ekimi yaptıran hasta sayısında ciddi bir artış var ve bu insanların büyük bir çoğunluğu, yaklaşık olarak %65'i hayatlarının belli bir döneminde, çoğunlukla operasyondan 5 yıl kadar sonra, 5 ile 10 yıl arasındaki bir zaman dilimi içerisinde ikinci seans yaptırırlar. İhtiyacı olan hastalar kadar ihtiyacı olmadan da ikinci seans yaptıran, yani durum ile yetinmeyen hastalar olduğundan da bahsetmem icap ediyor. Burada yapılan hataları kategorik olarak iki bölüme ayırmakta yarar var. Birincisi, saç ekimi kusurlarından kaynaklanan hatayı düzeltmek için yapılan ikinci seans ve buna ait olan hatalar. İkincisi de sıkılaştırma amacıyla seyrekleşen saçları sıkılaştırmak için yapılan seanslar. Tabii ki bu ikisinin kombinasyonu, ikisinin de bir arada olduğu üçüncü bir seçenekten bahsetmek mümkün. Ancak ikisini birleştirdiğiniz zaman da hemen hemen aynı şeyler ortaya çıkacaktır. Şimdi birinci de kusurlardan kaynaklanan, saç ekimi kusurlarından kaynaklanan ikinci seansı çok fazla önemsiyorum. Niçin? Çünkü zaten kusurlu bir saç ekimi operasyonu yaptırmışsınız. Zaten örneğin ön saç çizginiz kötü, örneğin ön saç çizgisinin dalgası oluşturulmamış, örneğin açılar yanlış oluşturulmuş ve dolayısıyla yanlış açılan kanallar sebebiyle kökler istediğiniz şekilde yerleşmediğinden ötürü onların dağılımı, onların yönüyle ilgili şikayetleriniz olabilir. Donör bölge çok fazla hırpalanmış olabilir. O bölgede enfeksiyonlar meydana gelmiş olabilir. Allah korusun nekroz gelişmiş olabilir. Yani birinci seansın kusurları ile ilgili yaptıracağınız işlemler ve bunların detaylarından bahsedecek değilim. Ancak öneminden bahsedebilirim. Zaten bir kusur veya kusurlar sebebiyle siz ikinci seans yaptırıyorsanız, ikinci seansınızı yaptıracağınız yer ve kişiler konusundaki çabanızın çok daha fazla olması icap ediyor. Niçin? Çünkü bir kez ağzınız yanmış. Çünkü bir kez kusurlu bir operasyon yaptırmışsınız. Dolayısıyla benzer yollardan geçerek iyi bir netice elde edebileceğinizi düşünmemeniz icap ediyor. Zaten benzer yollardan geçerek iyi bir netice alınsaydı başarılı bir birinci seans geçirmiş olurdunuz. Dolayısıyla bunu inanılmaz derecede önemsiyorum. Yani insanların yanılgıları çok affedilir şeyler falan değil. Bir kez bir şekilde yanılıyorsunuz. Örneğin yeterince araştırma yapmıyorsunuz. Örneğin doğru yer tercih etmiyorsunuz. Örneğin fazla sayıda greft konusunda ısrarcı oluyorsunuz gibi birçok faktör hesaba girdiğinde sizin yanılmanıza sebebiyet verecek olan faktörleri aynen korumak kaydıyla aynı benzer yola girerek eğer ikinci bir seans yaptıracaksanız bundan bir iyilik murad etmemeniz icap ediyor. Bundan bir iyilik çıkmaz, önce onu söyleyeyim. Dolayısıyla kusurları düzeltmek için yapılan saç ekimi konusunda, saç ekimi operasyonları konusunda kesinlikle çok daha iyi araştırma yapılmalı. Kesinlikle ne istediğinizi çok iyi bilmelisiniz. Kesinlikle o konuda eğitimli, tecrübeli, bilgisine güvendiğiniz bir yere gidip oradan hizmet almalısınız.
İkinci grupta da sıkılaştırma amacıyla yapılan ikinci seans hastaları var. Tabii ki biraz önce söylediğim hususlar burası için de geçerli. Eğer sıkılaştırmanın sebebi operasyon esnasında örneğin size ekilen 4000 greftin 1500 tanesinin çıkması ise yine benzer yollar izleyerek, yine aynı yere giderek, yine aynı yolculuğu takip ederek o bölgeden daha sık saçlar çıkmasını beklemeniz tabii ki sizin için yanıltıcı olacaktır. Demem o ki yer seçimi konusunda, araştırma konusunda çaba sarf etmediğiniz, bu konuda yeterince araştırma yapmadığınız sürece ikinci seansta gerek sıkılaştırma için gerekse operasyondan kaynaklanan hataları düzeltmek için beklediğiniz sonucu ikinci seansta da alamayacaksınız. O yüzden araştırmanızı iyi yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci bölümde bir husus daha var. İkinci bölümde eğer problemin yani sıkılaştırma ihtiyacı yapılan kötü bir operasyondan kaynaklanmıyor olabilir. Sizin kendinize ait olan saçlarınız dökülmüştür veya saç ekimi yapılan hastaların saçların bir kısmı dökülmüştür. Dolayısıyla aradan belli bir zaman geçtiğinde saç seyrekleşmiştir. Bu seyrekleşen saçı tekrar yeniden bir saç ekimi operasyonuyla sıkılaştırmak doğal bir süreçtir de aynı zamanda. Yani sıkılaştırma operasyonlarının tamamında bir kusur aramak gerekmiyor. Kendi doğal seyri içerisinde dediğim gibi az bir miktar ekilen saçlarınız, çok yoğun bir şekilde de sizin eski saçlarınız, yani eskiden var olan, ekilmemiş olan saçlarınız o bölgede döküldüğünde relatif olarak siz sanki saç ekiminin sonucunun azaldığı veya kötüleştiği gibi bir şeye varabilirsiniz, bir kanaata varabilirsiniz. Değil, bu saçın kendi olağan seyri içerisinde olabilecek olan bir durumdur. Çünkü saç ekimi sizin mevcut saçlarınızı korumak için alınan bir tedbir değildir. Yapılan bir operasyon değil. Bunlar birbirinden tamamen farklı uygulamalar. Saç ekimi eksiği yerine koyar, hep söylüyorum. Dökülme tedavileri, mevcudu koruma tedavileri de o köklerin ölmesini engeller ve onların o bölgede saçlı deride daha uzun süre kalmasını sağlar. Dolayısıyla çok iyi ve başarılı bir saç ekiminden sonra da ikinci seansa ihtiyacınız olabilir. Zaman geçmiştir ve o bölge seyrekleşmiştir. Eğer öyleyse işiniz kolay. Yani eğer kusur operasyonu yapan yer ile alakalı değilse veya sizin ısrarlarınızla alakalı değilse yüksek grefte ulaşmak için, evet, saç ekimini yaptırdığınız yerde tekrar bu operasyonu yaptırabilirsiniz. Bu esnada donör bölgenizin tabii ki bir önceki operasyondan ötürü hırpalanma derecesi son derece önemli. Örneğin o seansta 4000 greftlik bir planlama yapıldıysa muhtemelen ikinci seansta 2750 greftlik, 2500'lük, belki 3000'lik bir greft planlaması yapılacaktır. Doğru olan da budur.
Özetle eğer saç ekimi operasyonu olduysanız ve saç ekiminden bir sebebiyle, gerek kusurlar, operasyonel kusurlar sebebiyle, gerek sizin aşırı grefte düşkün olmanız sebebiyle, ekibi zorlamanız sebebiyle, gerekse de zaman içerisinde saçlarınızın bir miktar seyrekleşmesi sebebiyle ikinci seansa ihtiyacınız olabilir. İşte o esnada çok iyi araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum.